on dördüncü yüzyılın ortaları Avrupa. Veba. Bu salgın hastalık yüzünden dünya nüfusunun neredeyse çeyreği ölüyordu. Ama kağıt bu hastalık sayesinde tüm insanlığın eline geçmişti. Bugün okumak ve yazmak için kullandığımız araçların tümünün hikayesini bilimin kurnazlığında öğreneceğiz. Bilimin kurnazlığı.
Paper is everywhere today.
Kağıt bugün her yerde kullanılıyor.
In the office, at home, in bookstores, in newspapers.
Ofiste, evde, kitap evlerinde, gazetelerde.
But for that to happen, three things had to fall into place.
Ama bunun olabilmesi için üç taşın yerine oturması gerekiyordu.
Paper had to be cheap, ink had to be cheap, and the means of getting ink onto paper had to be cheap.
Kağıt ucuz olmalıydı. Mürekkep ucuz olmalıydı ve mürekkebi kağıdın üstüne basmak ucuz olmalıydı.
This is the story of paper.
İşte kağıdın hikayesi.
Yüzyıllar boyunca uygarlıkların gelişiminde yazılı iletişim büyük bir rol oynamıştı. Önemli olan bütün kayıtlarımız kağıtlara yazılmıştı. Yazı yazmak uzun bir zamandır olmasına rağmen kağıt yoktu. Doğrusu düşünceleri yazmak her zaman kolay ve pratik değildi. Eski insanlar mağaraların duvarlarına basit resimler çizebildiklerini keşfetmişlerdi. Düşüncelerini saklamak için mükemmel bir yerdi ama taşınabilir değildi. Topraktan yapılmış bir panoya saatlerce kazıyarak mesaj yazdığınızı ve sonra da onu taşıdığınızı hayal edebiliyor musunuz? İşte Sümerler milattan önce dört bin yıllarında aynen böyle yapıyorlardı. Bu tarz bir mesajlaşma yöntemi artık taşınabilir olsa bile yine de ağırlığı yüzünden pratik değildi. İnsanlar yüzyıllar boyunca düşüncelerini yazacak daha iyi bir yüzey arayıp durdu. Tahta, taş, seramik, kumaş, ağaç kabuğu, metal, ipek, bambu ve hatta ağaç yaprakları da dahil olmak üzere her şeyi farklı zamanlarda denemişlerdi. Kağıt kelimesinin kökeni papirüs denen ve Mısır'da Nil Nehri'nin aşağı kıyılarında bulunan bir bitkiden geliyor aslında. Bundan beş bin yıl önce Mısırlılar papirüsü toplayıp kabuğunu soyup bitkiyi dilimleyerek kağıtlar yapmışlardı.
But it's paper, not papyrus, which has come to affect just about every aspect of our lives, from money to books to wiping our bottoms.
Ama onun adı papirüs değil, kağıt ve hayatımızın hemen hemen her aşamasını etkiliyor. Para, kitaplar ve hatta popomuzu bile siliyoruz onunla.
There's never a day, and barely a waking hour, that isn't affected by paper.
Hayatımızda kağıt olmadan geçen bir gününüz, hatta saatimiz bile yok.
Arkeoloji araştırmalarına bakılırsa aslında daha öncesi de var ama bizim bildiğimiz kadarıyla kağıtla ilgili ilk çalışmalar Sailun adlı birine ait.
Çin'deki Şeng ve Su hükümdarlığı süresince insanlar kemiklerin ya da bambunun üstüne yazı yazıyordu. Doğal olarak da bu kayıtlar hem çok ağırdı hem de taşıması hayli zordu. Bazı kitaplar ipekten yapılıyordu. Ancak çok pahalıydılar. Milattan sonra yüz beş yılında Çin'de hükümdarın görevlisi Sailun, ıslatılarak yumuşamış ağaç kabukları, kenevir atıkları, eski bezler ve balık ağlarını kullanarak kağıt haline getirmeyi düşünmüştü. Bu da dünyanın en önemli buluşlarından biri oldu. Bitki liflerin suyun içinde ayrıştığını ve bununla da dokuma hasırlar gibi kağıtlar yapabileceğini düşünmüştü. Onun bu buluşu çok ses getirse de birçok insan kuşkulu bakıyordu çünkü o zamanlar bambu ve ipek dokümantasyon için kullanılan geleneksel malzemelerdi. Ona inanmayan kişileri ikna etmek içinse Sailun efsaneye göre kendisinden hiç de beklenmeyen bir şey yapmıştı. Ölü numarası yaparak kendini canlı canlı tabutun içine koymuş ama aslında tabutun içinde bambu tüple nefes alıyormuş. Arkadaşları yas tutan kişilere tabutu kaplayan kağıdı yakarlarsa Sailun'un ayağa kalkacağını söylüyorlarmış. Kağıt yanmaya başlayınca Sailun tabutu kaplayan kağıdın içinden fırlayarak dışarı çıkmış. O insanları ikna edip edemediğini bilmiyoruz ama Sailun sonunda kağıdın mucidi ilan edildi. Ağaç kabuğundan kağıt yapmak tarihte en iyi saklanan sırlardan biri olmuştur herhalde. Kağıt tacirleri İpek yolu boyunca ilerlese de Çinliler yüzyıllarca bu çok kıymetli ürünlerini nasıl yaptıklarını söylemeyerek tekel haline gelmişlerdi. Çinliler kağıdı icat ettikten neredeyse bin yıl sonra Avrupalılar ona ulaşmayı başardı. Orta Doğu biraz daha önce ama Çinlilerden sekiz yüz elli yıl kadar sonra. Milattan sonra yedi yüz elli bir yılı Talas Savaşı dönemiydi. Savaş o kadar çekişmeliydi ki hala neden çıktığı ve nerede olduğu belirsizdir. Talas Savaşı çok sert bir savaş olmuştu. Orta Doğu ve Uzak Doğu arasında tam da Abbasi hükümdarlığının kurulduğu ve ikinci yüzyıl boyunca saltanatını sürdüreceği bölgede bulunan Orta Asya'nın en önemli nehirlerinden biri olan Seyhun Nehri'nin idaresi için çıkmıştı.
Arap olan Abbasiler ve Çinli Tang Hanedanı kendi ordularının boyutunu biraz abartmıştı ve her iki tarafta kayıpları konusunda anlaşamadılar. Hikayeye göre Çinli askerlerin sadece beşte biri geri dönmüştü. Araplar ölmeyen ama esir tutulan askerlerden kağıdın nasıl yapıldığının tam bilgisini almayı başardı. Artık ellerinde olduğuna göre bu sırrı saklama sırası onlara gelmişti. O kadar sıkı sakladılar ki Avrupalıların kağıt yapması dört yüz yıl kadar sonra oldu. dokuzuncu yüzyıl zamanlarında Avrupa'da papirüs bitmek üzereydi. Sanatçılar ve edebiyatçıların tercihi ise yumuşak ve parlak parşömendi. Ancak hayvan derisinden elde edilen parşömen çok pahalıydı. Sadece el yazması bir İncil için neredeyse üç yüz tane koyunun derisi gerekiyordu. Sonra bu deriyi üstüne yazılabilir hale getirmek için ciddi anlamda hazırlık yapılması gerekiyordu. Et ve yağların iyice ayrılması gerekiyordu. Son olarak da onları sererek iyice kurutmak ve gerginleşmelerini sağlamak gerekiyordu. Sadece bir tane İncil için üç yüz koyun hazırlamak ve tek tek üzerine yazmak çok da pratik bir iş olmadığı için Avrupalılar daha iyi alternatifler düşünmeye başladı. Sonunda Avrupalılar pamuk ve ketenden kağıt üretmeyi başardı. Yaşanan bir felaket sonrasında hızla eski bez parçalarının ticareti başlamıştı.
Veba yüzünden o kadar çok insan ölmüştü ki ölen insanların kıyafetlerinden oluşan kümelerce atık oluşmuştu.
The Black Death killed so many people that enormous piles of clothing accumulated across Europe.
Bütün bunların sonunda eski bez parçalarından yapılan kağıt parşömene ek olarak hayatta kalanlara sunulmuştu.
Suddenly, the material for rag paper, a cheap alternative to parchment, was available to those who survived. And all this inexpensive paper meant that they could produce a lot more reading material.
Daha ucuz bir malzeme olduğu için de daha fazla kitap üretecekleri anlamına geliyordu.
Ama kısa zamanda bu kaynak yetersiz kalınca yeni malzemeler için arayış başlamıştı. Bunlardan en tuhafıysa kağıt üretmek için Mısır'daki mumyaların kullanılması oldu.
As you might have noticed by now, papermaking was not to be taken lightly.
Şu ana kadar fark etmiş olduğunuz gibi kağıt üretimi pek de hafife alınacak bir iş değildi.
It took a lot of work just to make a single sheet of paper, and demand was growing rapidly.
Bir yaprak kağıt üretmek için çok çalışmak gerekiyordu ve talep de gitgide artıyordu.
Sonunda on ikinci yüzyıl ortalarında kağıt yapmanın sırları Avrupa'ya sızdı. Efsaneye göre Hristiyan mücadeleciler onu Kuzey Afrika'dan İspanya'ya taşımıştı. Takip eden yüzyıllarda her yerde kağıt fabrikaları açıldı. Ancak çok kötü bir koku yarattığından genellikle şehir duvarlarının dışında açılıyordu. Fabrikalara rağmen hala kağıt kıtlığı yaşanıyordu.
Okuryazarlığın artmasıyla kağıda karşı talep de artmıştı. Hatta o kadar çoktu ki artık eski püskü bez parçaları bile üretimi karşılamıyordu. Kağıt yapanlar üretimlerini artırmak için yeni bir ham madde arayışına girdi. bin yedi yüz on dokuz yılında René de Réaumur, Avrupa kağıt endüstrisine Amerikan kağıt arılarını kullanarak da bunun üretilebileceği bilgisini sundu. Bu böcekler odunla besleniyor ama tam olarak da onu yemiyorlardı. Onu çiğniyorlar, ağızlarında kalan fazlalığı tükürüyorlar ve kendilerine onunla yuva yapıyorlardı. İşte Réaumur arıların odundan kağıt yapabileceklerini böyle düşünmüştü. Bütün organik maddeler gibi odun da parçalara ayrılarak kağıt haline dönüştürülebilirdi.
Uzmanlarım şimdi bunu bize gösterecekler.
Let's use our experts to demonstrate.
Pamuk ve ketenden yapılmış bez parçalarını aldılar, su ve gazlı sodadan oluşan karışıma batırdılar.
They've taken some rags of cotton and linen and soaked them in a mixture of water and caustic soda.
Bunların şimdi karıştırılması gerekiyor.
These now need to be blended.
Bunun için de mutfak robotunu orta hızda kullanıyoruz ama orta çağlarda böyle bir alet yoktu.
We're using a food processor at medium speed, but of course in the Middle Ages they didn't have these handy, so the whole process would have been rather more laborious.
Ve tahmin edileceği gibi bu zahmetli bir aşamaydı.
The resulting soup is called pulp.
Ortaya çıkan çorba kıvamındaki maddeye kağıt hamuru deniyor.
It's poured into a vat, and then a mesh frame is lowered in horizontally into the rather horrible mess inside.
Bir varilin içine konuyor ve çerçevelenmiş süzgeç yatay olarak aşağı doğru içine konuyor. Ve üzeri ince bir tabaka kağıt hamuruyla kaplanıyor.
It gets coated in a thin layer of pulp. It's taken in and then pressed and even.
Biraz sallayıp bastırarak her tarafı eşit hale getiriliyor. Son olarak güneşin altında kurumaya bırakılıyor.
Then eventually, after a long time drying in the sun, if we're very lucky, we may just end up with a single sheet of paper.
Eğer şanslıysak bütün bu çalışmanın sonunda tek bir yaprak kağıt elde edebileceğiz.
Okay, so now we've got a material to write.
Tamam artık. Üzerine yazı yazabileceğimiz kağıdı geliştirdik.
Paper.
Hem ucuz, hem iyi, hem taşınabilir hem de çok var.
Cheap, it's good, it's portable, it's plentiful.
Peki ama bilgileri bu kağıtların üzerine nasıl geçirecektik?
But how do we get information onto these pages? Well, first, someone has to invent something that's said to be mightier than the sword.
İlk önce birinin kılıçtan bile güçlü bir şey icat etmesi gerekiyordu. Sakın yanlış anlamayın, silahtan bahsetmiyorum.
And I'm not talking about the gun.
Mağara adamının ilk buluşu avlanacakları sopayla öldürmek ve deri yüzmek için kullanılan bilenmiş taş olmuştu.
The caveman's first inventions were the hunting club and the sharpened stone used for killing and skinning.
İkincisi de zaten dünyanın ilk yazı yazma aracı olarak kullanılmıştı.
The latter was also adapted into the world's first writing instrument, as he used it to scratch pictures onto the walls of his primitive dwelling, showing events from everyday life, like hunting victories.
İlkel olarak inşa ettikleri meskenlerinin duvarlarına resim kazımak için kullanmışlardı. Günlük olaylardan avlanma törenlerine kadar her yerde ona rastlayabiliyordunuz.
Dünyanın farklı yerlerinde bulunan değişik kültürler birbirinden bağımsız olarak yazı yazmak ve resim çizmek için mürekkebi bulmuştu. Ancak Çinlilerin icadına Çinli filozof Chien Chö öncülük etmiştir. Milattan önce iki bin altı yüz doksan yedi yılında çam ağacı dumanından aldığı isle gaz yağını karıştırarak hayvan derisinden aldığı jelatinle yoğunlaştırmıştı.
Mürekkebi evde yapmak şaşırtıcı derecede kolaydır.
Making your own ink at home is actually surprisingly easy.
Hele benim için iyice kolay çünkü yanımda iki tane uzman bulunuyor.
It's even easier for me because I've got my two experts at hand.
İlk yapmanız gereken mutfaktan bir tane tabak almak ve yanan bir mumun üzerinde tutmak.
What you do is take a normal plate from the kitchen and simply hold it over a lighted candle.
Bir süre sonra tabağın altından itibaren is kaplamaya başlayacak.
After a while, black soot will begin to form on the bottom of the plate. Once enough soot has formed, you simply collect it
Yeteri kadar is oluşunca onu toplayıp hayvan yağıyla karıştırmanız gerekiyor. Benim uzmanlarım tavuk yağı kullanıyorlar.
and then mix it in with animal fat.
Bunu yaptıktan sonra onu iyice sallayın ve mürekkebinizi keyifle kullanmaya başlayın.
My experts are using chicken fat. Once you've done that and given it a good old shake up, you've got perfectly usable ink.
Eminim çok memnun kalacaksınız.
We know how paper was invented and how ink was evolved.
Şimdi artık kağıdın nasıl icat edildiğini ve mürekkebin nasıl yapıldığını bildiğimize göre mürekkebi kağıdın üzerine nasıl geçireceğimizi öğrenmemiz gerekiyor.
Now we need to know how to get ink onto the paper.
Herhalde eski mucitler kuş tüyünün ortasında bulunan ince kanalın mürekkep deposu olarak kullanılabileceğini görmüş olmalılar ki büyük kuşların tüylerini bu şekilde kullanmaya başlamışlar. Mürekkep oradan ince ince uca doğru damlıyordu. Bu da demek oluyor ki mürekkep veya birçok sıvı, tüy veya tükenmez kalem tüpü gibi dar alanlarda sıvıyla tüpün birbirine uyguladığı güç sayesinde yükseliyordu. Tüpün duvarlarına yapışan sıvı kendini yukarı doğru itiyor. Daha sonra mucitler bunu anlamış olmalılar ki onlar da aynı etkiyi el yapımı kalemlerde kullanmışlar ve sürekli kalemi doldurmak için mürekkebe batırmak gerekmeyen kalemler yapmışlar. Ancak kuş tüyü bir kalem değildir. Sadece insanoğlunun bir ihtiyacını karşılayabilen doğal malzemedir. Kalın plastikten yapılan ince uzun bir mürekkep deposuyla ucundaki metal kalem ucu yeterli bir yazı yazma aracı değildi aslında. Milattan sonra dokuz yüz elli üç yılında bir Çinli halife olan Maad al-Muiz leke yapmayan bir kalem istemişti. Şöyle diyordu: öyle bir kalem yapmak istiyoruz ki kalemin mürekkep şişesine batırılması gerekmesin ve kalemin içinde olsun. Eğer Tanrı isterse her şey mümkün olur. Bu herhalde dolma kalemle ilgili en eski kayıtlardan biridir. Bu noktada devreye dolma kalem giriyor ve tarihteki yerini alıyordu. on yedinci yüzyılın sonlarına doğru İngiltere'de ikinci Charles hükümdarlığı sürerken gümüş bir dolma kalemin fiyatı beş şilin kadardı. Bugünün parasıyla yüz elli dört Amerikan doları. Belki bu soylulara özgü bir şeydi ama on dokuzuncu yüzyılda okuryazarlığın inanılmaz derecede artmasıyla yazı yazmak ortak paydaya dönüşmüştü.
Böylece insanoğlunun yazı yazabilmesi için birçok yeni ürün ortaya çıkmış oldu. bin dokuz yüz dokuz yılında Yazı Yazma Sanatı dergisi The Business Educator yazma kağıdını kolumuzun yanına koymamızı, sıkıca tutmamızı ve ayağımızı yere sıkıca basmamızı öneriyordu. Bu yeni buluşla Ulusal Kalem Rehberi bin sekiz yüz doksan dört yılında patent alarak öğrencilerin kalemi yanlış tutmasını engellemek için çalışmalara başladı.
Bundan daha güzel ne olabilir ki?
What would be even better? Well, if you don't appreciate smudging, a problem associated with ink, why not invent something nifty with a ball?
Hele ki üstünüze başınıza mürekkep bulaşmasını sevmiyorsanız. Bu da mürekkeple ilgili ciddi bir sorundu. O zaman başka bir şey bulunabilir miydi? Mesela toplu veya daha güzel bir şey.
The first great success for the ballpoint occurred in October in nineteen forty-five.
Tükenmez kalemle ilk başarılı deneme bin dokuz yüz kırk beş yılının Ekim ayında geldi. Bir sabah New York'taki Gimbel's alışveriş merkezinin önünde neredeyse beş bin kişi bekliyordu.
One morning, five thousand people were jammed into the doorways of Gimbel's department store in New York. They'd come
Mükemmel,
to buy a new pen, a pen that was advertised as a fantastic, miraculous fountain pen, guaranteed to write for two years without refilling.
mucizevi ve tam iki yıl hiç doldurulmadan yazabilecekleri duyurulan yeni kalemlerden almaya gelmişlerdi. Bu inanılmazdı. Kalabalığın heyecanı ve beklentisini siz de hissediyorsunuz, öyle değil mi?
Imagine the excitement and anticipation of the public.
Artık kurumuş mürekkep ve mürekkep lekesi gibi sorunlar olmayacaktı.
No more ink stains, no more dried up ink.
Gimbels, kalemin piyasaya çıktığı ilk günde stoğundaki on bin adet kalemi tanesi on iki elli dolardan sattı. Ama onun dönüm noktası bir gecede olmamıştı. Hikaye bin sekiz yüz seksen sekiz yılında Amerikalı deri tabakçısı John Loud'un yuvarlanan top uçlu kalem için patent almasıyla başlamıştı. Loud'un buluşu depolanmış mürekkep ve yuvarlanan bir topun deri hayvan postlarına yoğun mürekkep uygulaması özelliğiyle öne çıktı. En önemli sorun mürekkepti. Eğer mürekkep çok yoğun değilse kalemler onu sızdırıyordu. Eğer çok yoğunsa tıkanıyordu. Hava koşulları düşünülürse kalemin her ikisini de yapabilmesi gerekiyordu. Bu sorunu çözmek zor bir iş gibi görünüyordu. Bir sonraki aşama neredeyse elli yıl kadar sonra oldu. bin dokuz yüz otuz beş yılında Macaristan'da Biro kardeşler Ladislas ve George yeni bir versiyon icat ederek patent aldı. bin dokuz yüz otuz beş yılında Ladislas Biro küçük bir gazete çıkarıyordu. Ladislas kalemleri doldurmak için harcanan zamandan ve mürekkep temizlemekten çok sıkılmıştı. Bunların yanında bir de kalemlerin sivri uçları gazeteyi yırtabiliyordu. Daha iyi bir kalem yapabileceğine inanan Ladislas ve George, daha iyi modeller üretmek ve daha iyi mürekkep hazırlamak için çalışmaya başladı. Birçok başarısız denemeden sonra Biro kardeşler, mürekkebi yavaşça eklenen yeni bir model tasarlamayı başardı. Kalemin ucundaki top metal bir sünger gibi hareket ediyordu.
Tükenmez kalemin en önemli parçası ucundaki topudur. Top, üzerinde yazdığınız malzeme ile kalemin içinde bulunan mürekkebin arasındaki tampondur. Top rahatça döner ve sürekli dışarıya mürekkep bırakır. Çünkü sürekli olarak depodan mürekkeple besleniyordur. Kalem kağıdın üzerinde hareket ettikçe yerçekimi sayesinde mürekkep topun üstüne doğru iner ve kağıda geçer. Mürekkebin topun üstüne inmesiyle ve böylece yazı yazmamıza sebep olan yuvarlama mekanizmasıdır. Ama sadece bastırdığımız zaman.
Bugün Biro'nun kaleminin yeni versiyonu olan B I C kalemler şaşırtıcı derecede günde on dört milyon adet satıyor.
Artık kağıt ve mürekkep yapmayı öğrendik. Ama mürekkebi kağıdın üstüne geçirmek hiç de düşündüğünüz kadar kolay değil. Orta Çağ zamanlarında insanlar mesajlarını yazmak ve söyleyeceklerini duyurmak için papirüsün üstüne yazı yazıyorlardı. Ama yüzeyi düzensizdi ve mürekkebi ya az ya da çok fazla emiyordu. Ama bugün bir not yazarken çok daha belirsiz yapıyoruz bunu. Kağıdın emme kapasitesini azaltmak için bir şey yapılmış olmalıydı ve bu yapılan şey mürekkebin ve yazıların kağıdın yüzeyinde kalmasını sağlıyordu. Bunlar da nişasta, kil, reçine gibi dolgu malzemeleriydi. Moleküler seviyede olanlar aslında çok ilginç. Dolgu malzemeleri suyu seven ve suya dayanıklı moleküllerden oluşuyordu. Kağıdın suyu seven hidrofilik tarafıyla suya dayanıklı hidrofobik tarafı dışa dönüktü. Kağıt bu şekilde su geçirmiyordu. Mürekkep de kağıdın üzerinde kalıyor ve tam olarak emilmiyordu.
Sizce bugün nasıl? Kağıt endüstrisi her gün gelişerek tuvalet kağıdından kağıt paraya kadar birçok ürünün yapımında kullanıldı. Ancak fazla tüketimi bazı karmaşık çevresel sorunlara konu oldu. Evet, geri dönüşüm iyi bir şey ama hala kağıt atığı oldukça fazla. Ağaç kesmenin hiç sevilmediği bir dünyada kağıdın geleceği için neler planlanıyor acaba?
Fil dışkısını kullanarak kağıt üretmekten daha çevre dostu bir şey olabilir mi sizce? Filler günde iki yüz elli kilogram yemek yiyorlar. Sindirim olayı tamamlandıktan sonra da takriben elli kilogram kadar dışkı üretiyorlar. Bu da yüz on beş yaprak kağıt yapmak için yeterli oluyor. Peki bu harika fikir kimden çıkmıştı? iki bin üç yılında Wanchai Asavabui adında Taylandlı bir adam, Tayland Fil Koruma Merkezi'ni ziyaret etmiş ve orada tonlarca atılmak üzere bekleyen dışkı görmüştü.
Merkezde yüzlerce file bakıldığına göre ne kadar çok atık olduğunu hayal etmek ister misiniz? Bunu biraz gözlemledikten sonra fil dışkısının hayli lifli olduğunu fark etti ve bir anda kafasında bir şimşek çaktı. Bir kamyon dolusu dışkıyı eve götürmeye karar vermişti. Tahmin edebileceğinizden çok daha kötü kokuyordu. Ama Vanchai'ye göre fil dışkısı hiç de kötü kokmuyordu. İşte yüz on beş yaprak kağıdın tarifi hazırdı. Sadece elli kilo fil dışkısını alıp beş saat kaynattıktan sonra üç saat lifleri kesmek için vakit harcıyorsunuz. İsterseniz siz de karıştırıcı kullanabilirsiniz. Ayıklayın ve güneşin altında kurutun. Diğer kağıt üretme buluşuysa kağıtsız kağıttı. altmışlı yılların sonuna doğru Xerox'ta çalışan araştırmacılar dünyanın ilk bilgisayarını yapmak için çalışıyordu. Doğru anladınız. Kişisel bilgisayar. Ama bir sorun vardı. Ekran çok karanlıktı. Onu kullanabilmek için birinin gerçekten de ışıkları söndürmesi gerekiyordu. Bu da daha iyi bir ekran için dönen top mekanizmasını akla getirdi. Ancak Xerox Alto denen bu bilgisayar hiçbir zaman ticari olarak üretilmedi. Ve otuz yıl sonra bilgisayar artık her ofiste bulunuyordu. Bilgisayarların kağıt kullanımını artırdığı doğruydu. Çünkü bilgisayar ekranlarına bakmak çok da rahat olmadığı için insanlar okuyacakları belgeleri basma ve kağıttan okuma yoluna gidiyorlardı. İşte bu yüzden de bin dokuz yüz doksan sekiz yılında Xerox Alto'yu geliştiren kişilerden biri otuz yıl önce elektronik kağıt konusunda yaptığı araştırmayı hatırladı ve e-kağıdın temellerini attı. Bu teknolojiyle gerçek mürekkebin kağıt üzerindeki görünüşü taklit ediliyordu. Ancak e-kağıdın farkı tekrar tekrar kullanılabilmesiydi. Çünkü e-mürekkep hiç bitmiyordu. E-kağıt üzerinde çok küçük tanecikler olan ince plastik bir tabakaydı. Parçacıkların iki parçası bulunuyordu. Her parça negatif ve pozitif yüklü farklı bir rengi temsil ediyordu. Elektrik verildiğinde kağıdın üzerindeki parçacıklar hareket etmeye başlıyor ve yazılarla görüntüleri yaratıyorlardı. Bu da gözü aynen kağıt üzerindeki mürekkep gibi hiç yormuyordu. Yani gelecekte hiç kağıt olmayacak mı? Kağıda dökülmesi gereken her şey artık sayısal mı olacak? Ve her şey sadece sanal dünyada mı bulunacak? Kağıtsız bir dünya düşünebiliyor musunuz?
Duvarlardan taşlara, hayvanlara, bitkilere ve minerallere kadar kağıtla mürekkep yapmanın çok uzun bir hikayesi oldu. Yeni teknolojiler geldiğinde yine değişebilir. Ama umuyorum ki kalem ve kağıt hiçbir zaman tarihin derinliklerinde yaşananlar gibi unutulmaz.